Evet. Siz aynı zamanda e, PALEZ Palandöken Ekonomi Zirvesi Başkan Yardımcısınız. E, sizin e, gözünüzle Erzurum tanıtım günlerini değerlendirir misiniz?
Memnuniyetle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Erzurum kadim şehir. Erzurum kıymetli şehir. Erzurum geçmişte toprağında vefakar, cefakar vatan evlatları yetiştirmiş. Lakin Erzurum'un nüvesi ne olduysa göçlerle beraber bu kadim şehrin sırrı çözülmüş. Bu çözülen sırla beraber Erzurum'da beylikler oluşmuş. O Osmanlı öncesi beylikler vardı ya, o birbirini satan beylikler.
Evet.
Kim ne kadar katkıda bulunuyorsa, kim ne kadar güç veriyorsa, kim ne kadar arkasında duruyorsa kardeşini satan beylikler vardı Osmanlı öncesi. Erzurum Osmanlı öncesi beyliklere dönmüş. Federasyonlarıyla, konfederasyonlarıyla, dernekleriyle beyliklere dönüşmüş. Kim hangi S T K'ya çökmüşse babasının malı gibi görmeye başlamış. Bugün Erzurum günlerinin bu ölçüde bu kadar sıkıntılı geçmesinin tek sebebi Erzurum siyaset ve bürokrasisinin siz bizim dediğimizi yapmadınız, biz size sahip çıkmayacağız düsturuyla yola çıkarak siyaset, belediyeler, mahalli idareler ve bürokrasi Erzurum'u, İstanbul'daki Erzurumları sahipsiz bıraktı. Tabii siyaset ve bürokrasi bir şeyi yanlış okumuş. Bir şey yanlış okumuş. Biz onları makam sahibi ederken oylarımızla, gücümüzle, ekonomimizle hizmetkar seçmişiz. Bize hizmet etmeleri adına seçmişiz. Ama maalesef adamlar bize şimdi köle muamelesi yapıyorlar. Bilsinler ki Erzurumlular, hem İstanbul'daki Erzurumlular hem Erzurum'daki Erzurumlular asli unsurdurlar. Onlar hizmetkardırlar. Onlar bugün görevlerini yerine getiremedikleri için, bize ihanet ettikleri için tez zamanda Erzurumlar onlara Osmanlı sopasını mutlak surette vuracaktır. Ve şuna emin olun. Biz iki bin on üçte kurulmuş bir S T K'yız. Erzurum Ekonomi Zirvesi. Biz Davos'un karşıtı olan, emperyal olmayan gücü ayağa kaldırmaya çalışan bir gücüz. Lakin on senedir, on bir senedir Erzurum siyaset ve bürokrasisi bu ölçüde de bize arkasını dönmüş. Sebep? Tek sebebi var. Bunlar çökemedikleri, hakim olamadıkları, köleleştiremedikleri hiçbir güce sahip çıkmazlar, yanında durmazlar. Bunlar diyorlar ki biz gücümüzü Allah'tan değil siyasetin ekmeğinden aldık.
Bu ekmeği kölelikle yiyoruz. Eğer siz bize köle olursanız biz size himmet ederiz. Biz de diyoruz ki biz Allah'tan başka hiç kimseye kulluk etmeyiz. Kula kul olanlara da lanet ederiz. Ve bütün siyaset, bütün bürokrasi bilsin ki hem İstanbul Erzurumlular hem Erzurum'daki Erzurumlular bunun hesabını Allah'ın izniyle tez zamanda bu ihanet eden ihanet çetesine çok kısa sürede soracaktır. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yani bunu artık biz yayınlarız efendim. Yorumlar.
Yayınlamazsanız zaten bunun hesabını ben bize size sorarım.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.